Perte, Perte, Ömer Bey nerede? Onunla Dilara'nın çiftlik meselesi hakkında hemen konuşmalıyım.
E daha bu sabah konuşup onu ikna etti ya Melek.
Evet ama artık işler değişti Perte. Şimdi onu bundan vazgeçirmeliyim.
Artık çok geç. Dilara ile çoktan alışverişe çıktılar bile.
Öyle mi? E, bu iyi haber. <laughs> Dilara kendine genç ve çılgınca şeyler almak isteyecek. Babası ona karşı çıkacak. Kavga edecekler. Seyahat işi de suya düşecek. <laughs> Şimdi rahatladım.
Aha Melek Hanım, demek buradasın.
Hı?
Bak ne aldık. Görünce bayılacaksın.
Bayılmak ne kelime? Öldüm. Öldüm ben.
Wow, bunlar harika. Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum güzel kızım benim. Melek Hanım, sana gerçekten çok teşekkür ederim. Biliyor musun, Dilara ile ben hayatımızda hiç bu kadar birbirimize yakın olmamıştık. Dilerim çiftlikte de en az senin kadar eğleniriz.
Ömer Bey, ne dilediğine dikkat etsen iyi edersin.
Şimdi Melek Hanım, e, Dilara ile ben tıpkı e, tıpkı iki arkadaş gibiydik. Hatta alışveriş yaparken arkadaşlarına rastladık ve ve Dilara arkadaşlarını görünce ilk kez benden saklanmamı istemedi.
Çok hoş. Harika. Bayıldım Ömer Bey. O zaman hemen şimdi yukarı çık ve ona çiftliğe mifliğe gidemeyeceğini söyle.
Ne? Ne demek istiyorsun sen, anlamadım.
Köy yolları kapanmış. Bu kadar kar yağsa olacağı buydu tabii. Evet. Kar yağdı böyle oldu. Kader utansın.
Melek Hanım.
Tamam Ömer Bey. Sana bütün gerçekleri anlatayım ben. Nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. on yaşındayken çiftliğe gittiğimde biraz ileri gittiğimi, hoş bir gencin bana yaklaşıp ateşli bir şekilde... Aa, ya çocuklar nasıl gidiyor?
Mutfağa gelin bir şeyler atıştırmak.
Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Melek Hanım dışında herkes sussun. Evet Melek Hanım, sen devam et. Dilara'nın yaşındayken çiftliğe gittiğinde hoş bir genç sana yaklaşıp ateşli bir şekilde... Evet.
Mendil. Mendil verdi.
Mendil mi?
Galiba bu mendil seni biraz fazla etkilemiş oldu.
Sandığından da fazla.
Bak Melek Hanım, bir gencin sana verdiği bir mendilin seni bu kadar fazla etkilemiş o...
Aman Allah. Ateşli bir şekilde ha. Herkes dışarı çıksın. Sen hariç. Aman Allah'ım. Yani hangi akla hizmet seni dinliyorum ki ben?
Genelde güven veren bir havam olduğunu söylerler ama.
Ya evet. Öyle berbat bir duygu ki tıpkı tıpkı ekşimiş sütü kokluyor, tebeşiri tahtada gıcırdatıyor gibiyim. Hatta hatta dişime uyuşturmadan böyle kanal tedavisi yapıyor gibi.
Ay tamam Ömer Bey. Bu kadar canlandırma yeter. Ben gider kendim konuşurum Dilara'yla.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır. İşte bu olmaz. Bu sefer dizginler benim elimde. Bir iş nasıl doğru dürüst yapılırmış bak ve öğren. Dilara çiftliğe falan gitmiyor.
Melek, şunu gördün mü? Kenan Doğulu bir dans yarışması düzenliyormuş. İlk klibinde kazanan kızla dans edecekmiş. Üstelik yeni albümün kapağında kızın resmi olacakmış.
Ay, ben Kenan Doğulu'ya bayılırım. Hatırlıyor musun? Bodrum'da bir keresinde onu görebilmek için Şaziye'ye gitmiştik.
Evet. Ben de hesabı ödememek için Şaziye'nin arkadaşıyım demiştim de <laughs> yutmamışlardı. Meğer sahibinin ismi Nedim'miş. Ah ah. Ne günlerdi ama. Hande teyzenin sıkışıp kaldığı pencereden su kaydırağından kayar gibi tüymüştüm. Hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım? Benim ayağım klozete sıkıştığı için yakalanmıştım. Bütün tatil paramla ikimizin oradaki hesabını ödediğim için de kös kös İstanbul'a dönmek zorunda kalmıştım. Dilara, sen niye bu yarışmaya katılmıyorsun?
Şaka mı yapıyorsun Serap? Ben danstan hiç anlamam. Hayatta kazanamam. Eminim bizim Pelin bu fırsatı kaçırmaz. O kadar güzel ki annesi bile ondan nefret ediyor.
Dilara, kendine güvenmelisin. O kızlar lise çağında popüler olurlar ama sonra gerçekler balonlarını fıs diye söndürür.
Sen hiç dans yarışmasına katıldın mı?
Tam olarak yarışma diyemeyeceğim ama benimle dans etmek için yarışırlardı. Okul partilerinde dans etmekten canım çıkardı. İnsan otuz kişiyle de dans edemez ki canım. Bir keresinde okulun yakışıklısı Fatih'i sona saklamıştım. Tam dans edecekken müdür geldi ve ne dedi hatırlıyor musun? Bu dans değil, resmen pornografi.
Koreografi demek istedin herhalde.
Aa, şey, evet bir tanem. Pardon, dilim sürçtü de tabii ki koreografi demek istedim. Beni düzelttiğin için sağ ol Duygu.
Melek, ne olur ısrar etme. Bu dans yarışmasında hiç şansım yok.
Ay Dilara, bunu gözlerin kapalı bile yapabilirsin. Şey, aslında bu sefer gözlerini açık yapsan daha iyi olur. Çünkü geçen sefer o çocukla dans ederken resmen düşüyordun.
Melek, sen Cenk'le beni ders çalışırken gizlice gözetledin mi yoksa?
Cenk mi?
Mert'e ne oldu?
Mert'in saçları çok kısaydı Pertev. Uzayınca gelecek. Ayrıca Dilara ben dans etmekle ders çalışmak arasındaki farkı çok iyi bilirim. Buna gözetlemek değil, araştırmacı dadılık derler.
Cenk olmalı. Ona dans yarışmasına katılacağım nasıl söyleyeceğim şimdi? Kesin kıskanır.
Önemsiz bir şeymiş gibi lafın arasında geçiştir. Doğal görün hadi.
Merhaba Cenk.
Selam Dilara. Merhaba Melek Hanım.
Merhaba.
Aa bak dans yarışması varmış.
E hadi katılalım o zaman.
Aa, ben de saf saf tereciye teres atıyorum. Bak konuyu açmanın tam sırası. Hazır baban da burada yokken. Hay kırmızı alarm. Wow, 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 wow.
Melek Hanım, kedilere solfej dersi verdiğini bilmiyordum. Merhaba kızım, nasılsın bakalım? Merhaba Dilara.
Baba.
Dilara? Şey Dilara, şey, affedersiniz ben çok şey, yani özür, özür dilerim. Dilara herhalde bu arkadaşın Mert olmalı. Ha, şey evet Mert, merhaba Mert, şey affedersin Cenk, Cenk, Cenk ya da Mert ne fark eder ki yani, Mert adam Cenk'e gider öyle değil mi?
Cenk baba.
Ya ben saçmalıyorum galiba.
Bak şimdi konuyu doğal olarak nasıl açıyorum. Ömer Bey, <laughs> sen saçmalıyorum dedin de bu Kenan Doğulu bir dans yarışması düzenliyormuş. Kazanan da klibinde oynayacakmış.
Ay, ya, demek bir dans yarışması ha?
Ya.
Yani Kenan'ın işi zor desenize, pek çok genç kız onunla dans etmek için can atıyor.
Evet haklısın. Dilara da bu yarışmaya katılıyor Ömer Bey, haberin olsun.
Ne?
Ne?
Dilara buna izin vermiyorum.
Sen bana ne yapacağımı söyleyemez. Sen benim babam değilsin, tamam mı?
Evet, Dilara haklı. Onun babası benim. Dilara bu yarışmaya katılamazsın.
Yapma baba. Bütün arkadaşlarım katılıyor ama.
Aa Dilara üsteleme. Emir büyük yerden, duymuyor musun? Hadi bakayım çıkın şimdi dışarı. Bu mısır püskülünü de götür.
Hmm, babamı ikna etmeye çalışacaksın değil mi?
Demek beni ikna etmeye çalışacaksın öyle mi?
Aa, hayır Ömer Bey, ben seni ikna etmeye falan çalışmayacağım. Ayrıca seninle aynı fikirdeyim ben.
Aynı fikirde misin?
Evet. Cenk nasıl bozuldu görmedin mi Ömer Bey? Zavallı çocuk biraz kıskanç herhalde. Eğer Dilara bu dans yarışmasına katılırsa bunlar kesin ayrılırlar. E o zaman Cenk'i bir daha hiç göremeyiz tabii.
Ee, Melek Hanım,
Efendim Ömer Bey.
bence Dilara'yı biraz fazla kollayıp gözetiyorsun.
Öyle mi diyorsun?
Evet, yani bütün arkadaşları katıldığına göre bence Dilara'nın da bu dans yarışmasına katılmasında herhangi bir sakınca yok.
Öyle diyorsan öyle olsun Ömer Bey. Sen bilirsin.
Çocuklar, size kaç kere söyledim şu buzdolabının kapısını açık bırakmayın diye.
Ne?
Melek, böyle depresyona girecek ne var anlamıyorum. Sen genç ve güzel bir kadınsın. Kaç yaşındasın? otuz dört, otuz altı.
Pertev, İnşallah beden ölçülerimden bahsediyorsundur. Yoksa bu elimdeki tavuk budunu kafana bir patlatırım, görürsün dünyanın kaç bucak olduğunu.
Melek, yarışmaya katılmanla ilgili bu kadar sorun çıkarttığım için özür dilerim. En iyi sendin ve sen kazandın.
Dilara, kendine haksızlık etme. Ben en iyi falan değildim. Sadece hataları kapatan kalın bir fondötendim, o kadar. Anlayacağın sen Kenan Doğulu'yu yaşlı, bense genç gösteriyordum. O yüzden beni seçtiler.
Gerçekten mi?
Evet, sen çok genç ve güzel bir kızsın. Seçilememendeki tek sebep de buydu.
Melek, seni çok seviyorum.
Bence seni Dilara.
En azından Pelin kazanamadı. Duyduğuma göre kadının biri onu Antalya'da alakasız bir adrese göndermiş. Kız deli gibi Coşkun diye birini arayıp duruyormuş.
Aa, ne fena. Şey, bu kadının kim olduğunu da söylediler mi?
Hayır, sadece yaşlıca bir kadın olduğunu söylediler, o kadar.
Harika. Pertev, İşin kötüsü ne biliyor musun? Artık tuvalet pencerelerinden bile geçemeyeceğim gerçeğinden daha da kötü. Ömer Bey'in her söylediğinde haklı çıkması. Neden ben gencecik kızlarla böyle bir yarışa giriyorum anlamıyorum.
Evet. Biraz fazla abarttı. Bu bir gerçek.
Tamam Pertev, tamam. Beni rahatlatmana gerek yok. Ama bir on beş milyoncuk verirsen rahatlarım tabii. Pizza geldi de.
Melek, bilmem farkında mısın? Bir saat sonra akşam yemeği yiyeceğiz.
Biliyorum Pertev. O yüzden ince hamurlu söyledim. Ha, pizza kalsın. Merhaba Suzan Hanım.
Melek Hanım.
Gelme Ömer Bey, bir dakika.
Melek Hanım. Umarım yemekte bize katılırsın. Evimizin neşesi dadıyı aramızda görmek bizi çok sevindirecek.
Hiçbir şey yiyebileceğimi zannetmiyorum Ömer Bey.
Burası pizza mı kokuyor yoksa bana mı öyle geldi?
Yok canım. Ne pizzası Ömer Bey? Bu İtalyan Rüzgarı adlı yeni oda parfümüymüş.
Melek Hanım, yarışma hakkında olanları duydum. Bu konuda kendini kötü hissetmen inan ki beni çok üzüyor.
Teşekkürler Ömer Bey. Çok tatlısın ama bu konuyla ilgili söyleyeceğin hiçbir şey benim moralimi düzeltemez.
O zaman hiçbir kadının seninle yarışamayacağını söylersem nefesimi boşa tüketmiş olurum.
Yo. Devam et. İşe yarıyor sanki.
Siz kadınlar neden yaşınıza bu kadar takarsınız anlamam. Oysa kadınlar yaşlandıkça değer kazanır. Tıpkı iyi bir şarap gibi. Böyle etkileyici, güçlü, tatlı ve tuhaf bir biçimde çarpıcı bir şarap.
Ne hoş konuşuyorsun Ömer Bey.
Nefesimi boşa harcamadan bir tek şey daha söylemek istiyorum. Bence harika dans ediyorsun.
Ay Ömer Bey. Yeter. Devam et, devam et.
Senin kadar harika dans eden başka bir kadına rastlamadım.
Tıpkı eski nişanlım Selim gibi. O da bana tokat gibi kadınsın derdi.
Ha, öyle mi? Ne hoş.
Ah Pertev. Bütün bunlar neyin nesi?
Duygu parka gideceğini söyledi. Belki karnınız acıkır diye düşündüm.
Ay Pertev ne kadar düşüncelisin, sağ ol.
Buzdolabı bozuldu. İçindeki her şeyi bitirmezsek hepsi çöpe gidecek.
İspiyoncu.
Eski nişanlım Selim'le balkonda bir kutu konserveyi açıp da yediğimiz pikniklerden daha iyidir.
Balkonda piknik mi olurmuş?
Ne yapayım Duygu? Dışarıda yemek yemenin bu demek olduğuna inandırmıştı beni.
Pertev, küçük Fifi'min karnı çok aç. Ona bir şey yapıver.
Abrakadabra. Sen artık bir pitbullsun. Saldır.
Ay canım. Fifi beni özledin mi?
Melek, köpeğimden uzak dur. Yabancılardan hoşlanmaz.
Hmm. Ay canım canım.
Suzan, köpeği neden seni sevmiyor?
Ne de olsa erkek. Ondandır.
Bir süredir değil. Operasyon geçirdi.
Pertev, kendine dikkat et. Bu kadından korkulur.
Pertev, bu sepetin burada ne işi var? Murat Beğenmez'e gitmesi gerekiyordu.
Gitti. Ama üzerinde kendisine bir kutu ton balığıyla satın alamayacağınızı belirten bir not da geri geldi.
Murat Beğenmez'e ulaşmanın mutlaka bir yolu olmalı.
Bizim sınıfta Sermet Beğenmez diye bir çocuk var.
Belki de akrabası filandır.
Resim dersinde yaptığım resme bakıp artık Türkiye'de bazı kafalar değişmeli, böyle resim olmaz deyip durdu.
Evet, kesinlikle akrabası. Harika bir fikrim var. Neden küçük Sermet'i de sizinle parkta oynaması için davet etmiyoruz? He?
Olmaz. Ben o çocuktan nefret ediyorum. Kendini beğenmişin teki. Bizim sınıftaki kızlar ne giyse hepsine bir kulp takıyor.
Ne derler bilirsin. Köprüyü geçene kadar.
Suzan Hanım, Duygu o çocuktan hiç hoşlanmadığını söyledi ya. Nasıl olur da onu hiç sevmediği biriyle oyun oynamaya zorlarsınız anlamıyorum yani.
Eğer hep sevebileceğim bir arkadaşım olsun diye bekleseydim bugüne kadar hiç arkadaşım olmazdı Melek.
Sakın bir şey söyleme Pertev. İçinden geçenleri tahmin edebiliyorum.
Duygu, hayatım, senin sınıfındaki şu Sermet denen çocuğun babası bizim film hakkında kesin bir eleştiri yazacak. Yani bizi ya göklere çıkaracak ya da yerin dibine batıracak.
Suzan Hanım, Duygu baskı altında oyun oynayamaz.
Ben bu işte yokum.
Tamam, o zaman kendim hallederim. Nasılsa o çocuğun numarasını bir yerlere yazmışsındır. Senin şu okul kıllığın neredeydi? Orada yazar.
Gözlüğünüzü taksanız iyi edersiniz Suzan Hanım. O kıllık değil, yıllık.
İşte buldum. Alo, Murat Beğenmez'le mi görüşüyorum? Aa, siz beni tanımazsınız. Ee, sizin şu küçük sevimli Sermet. Benim Duygucumla aynı sınıftalar.
Ben onun duygucuğu değilim. Değil mi?
Hayır bir tanem değilsin. Sen onun gibi deri değiştiriyor musun?
Harika bir fikrim var. Bugün hava çok güzel. Ee, Duygucuğum dadısıyla parka oynamaya gidecek. Ben de düşünmüştüm ki sizin küçük Sermet de onlarla oynamak ister. Harika. Ah, şey, bir şey soracaktım. Sizin şu zeki, çok yönlü, entelektüel eleştirmen Murat Beğenmez'le... Ah, İnanmıyorum, o siz misiniz?
Yağcılarda inecek var.
Öyle deme. Yıkama yağlama motorun ömrünü uzatır.
Hadi Duygu acele et, hemen tüyelim.
Kımıldamayın. Planlarda bir değişiklik oldu. Küçük Sermet'i de parka götürüyorsunuz.
Aa, katiyen olmaz. Biz parka yalnız gidiyoruz.
Emrediyorum.
Emir mi ediyorsun? Yanlış mı duydum yoksa emir etmekle ilgili bir şey mi söyledin sen bana? Unutuyorsun galiba bu evde dadı benim Suzan Hanım.
Öyle mi? Bu çocuk doğduğunda ben buradaydım. Peki ya sen neredeydin?
Lisede.
Hanımlar, aranızdaki sorunu yetişkinler gibi çözecek bir yol bulamaz mısınız? Mesela çamur güreşi.
Evet, çocuk haklı. Birer yetişkin gibi davransak iyi olacak. Seni Ömer'e şikayet edersem gününü görürsün.
Yok ya. Ben senden önce oraya varırsam zor şikayet edersin sen. Tolga, Tolga kes elini.
Evet, elbette gala gecesinde Vali Bey'i de aramızda görmekten şeref duyarız. Yalnız sabah kalktıktan sonra hava durumuna bir göz atsın lütfen. Eğer kar falan yağarsa erteleriz galayı.
İşte ben kazandım. Ömer Bey, lütfen Suzan Hanım'a çocuklardan benim sorumlu olduğumu söyler misiniz?
Tabii Melek Hanım. Elbette sen sorumlusun.
Ve eğer Duygu bir çocukla oynamak istemiyorsa kimse onu oynaması için zorlayamaz.
Tabii. Tabii zorlayamaz Melek Hanım.
Suzan Hanım içeri gelsenize.
Ama Ömer o Murat Beğenmez'in oğlu.
Aa, aslında bir kere daha düşündüm de...
Aa, ne diyorsun Ömer Bey?
Duygu'nun o çocukla oynaması onun yararına olabilir.
Ama Duygu o çocuktan hiç hoşlanmıyor.
E canım birlikte gezmeden, oynamadan o çocuktan hoşlanmadığına nasıl karar verebilir ki?
Çok iyi konuştun Ömer.
Bak Melek, Duygu'nun farklı farklı düşüncedeki insanlarla bir arada yaşamayı becermesi gerek. Hatta bu insanlar onun için hiçbir şey ifade etmiyor olsalar bile.
Keşke bu konuşmayı bahçede yapsaydık. Bitkilerin gübreye ihtiyacı vardı. Gelsene, bırak artık kuşlara sapan atmayı.
Ciu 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 ciu. Siz burayı parktan mı sayıyorsunuz? Bence çok sevimsiz bir yer. Burayı dizayn eden kişi hiç aklını kullanmamış.
Neden getirdik sanki?
Ne yapalım canım, daha iyi değil miyim işte, birlikte oynarsınız diye. Ne demişler? Bir elin nesi var, iki elin sesi var Duygucuğum. Ayrıca da demişler ki nerede çokluk orada. Neyse boş ver.
Ne kadar da boş laflar bunlar. Şu klişeleşmiş esprilerden kurtulamadık gitti.
Babası ünlü bir eleştirmen. Hık demiş burnundan düşmüş.
Ben sıkıldım. Hadi bana biraz yiyecek ver de gidip sincapları besleyeyim.
Kuşlara yaptıklarından sonra senden pek hoşlanacaklarını zannetmiyorum. Ne yaramaz bir çocuk bu böyle.
Babasına mı çekmiş?
Nereden bileyim? Babasını sadece ayaküstü gördüm. Bu da bana yetti de arttı bile.
Gerçekten mi?
Aslında ben bu çocuğu hiç istemedim. Israr ettiler bana zorla. Aslında en çok Ömer Bey'e kızıyorum.
Oğlanın babası mı?
Hayır. Ömer kızın babası. Onunki başka bir bey.
Onlara bey diye mi hitap ediyorsun?
Vallahi ikisiyle de çok samimi olduğumu söyleyemeyeceğim hanımefendi.
Nasıl yani?
Aa, bir dakika. Siz benim çocukların şeyi... Yani babalarıyla şey oldu mu? Aha, yanlış anladınız hanımefendi. Ben dadıyım.
Sermet, çevir o sapanı kedilere kuşlara. Ay, işte aferin, işte böyle söz dinle.
Ne kadar da sabırlısınız. Ben de kendime bir dadı tutsam iyi olacak.
<laughs> Bence de tutmalısınız. Bir tane bebeğiniz var, ikincisi de yolda. Sizin için zor olmalı.
Diğer ikisi de evde babaanneleriyle.
Eh, sizin bir dadıya değil bir hobiye ihtiyacınız var.
Bırak! Bebeğimin saçını koparıyorsun. Kel kalacak.
Sermet, yeter artık. Oyuncak bebeklere saç ekmiyorlar ki canım. Bak lafımı dinle, şimdi yanına gelirim senin.
Aa, Melek çek şunu üstümden.
Süpermen, gel de beni kurtar.
De de. Koş küçük eşek.
Sermet, onu bırakman için üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, iki buçuk, iki yetmiş beş.
Üç.
Seni, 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 seni.
Ne? Bana vurdun.
Nerede vurdum?
Evet vurdun. Seni babama şikayet edeyim de gününü gör.
Ama ne olurmuş babana şikayet edersen korkudan tir tir titredik burada.
Patronun filminden haberim var.
Ee, ne sanıyorsun kendini sen? Bebe Ruhiye.